Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte toplam ay elde toplama işlemi yapacağız. Bakalım burada ne yazıyor? Aşağıdaki eldeli toplama işlemi ne yapınız? Yaptığınız işlemde hangisi otuzdan küçüktür? Tamam. Kalem ne de yok ama burada kalem. Sadece silgi var. Oh! Kalem düştü. Tamam arkadaşlar. dokuz eksi bir sekiz eder. Bu eldesiz olmuş ama arkadaşlar. iki eksi bir bir on sekiz. Sonuç bu mu? Arkadaşlar. <clears throat> Sesim değişti birden. Nerede kalmıştık? Ha, burada kalmıştık. Buradan bir olduğunu gösteriyor. Ha, ne diyorsunuz ya siz? bir sekiz artı iki on birmiş. <laughs> bir, iki, üç, dört. dört. kırk bir. Hmm. dokuz artı dört on üç eder. on üç. Biri buraya. Birin, biri koyacak yere üç koymuşlar ya Allah'ım ya. Üçü buraya. dört artı iki artı bir. dört artı iki artı bir yedi eder. yetmiş üç. Evet. Dördüncü. Um, altı artı sekiz on dört. Bir buraya. Zaten yerleştirmişler. Dördü de buraya. Bir, iki, üç. Bu da üç. Küçüktür diyor. Bakalım. Aa, on sekizmiş. Evet. Birincisi doğru mu? Evet. Bakalım. Evet. Doğru. Aşağıdaki eldeli toplama işleminde hangisi yanlış? Ne olarak?
Ha. Sonucu yanlış. Tabii ki de bu arkadaşlar ya. <laughs> Tabii ki de. Doğru mu? Evet. Doğru. Arkaya geçiyorum. Evet. Aşağıdaki eldeli toplama işleminde hangisi eldesizdir? Ben hep baş değil mi ya? Arkadaşlar elli mi olur acaba bak. beş artı bir altı eder. altıya iki koydum. yedi sekiz. Aa, doğruymuş bu. <laughs> Ha ha ha. Hu hu hu. Ama sıfır artı beş elli etmez arkadaşlar. beş eder. Bu yüzden hemen bunu işaretliyorum. Bakın bunlara bakalım. beş artı beş on eder. Evet, bir de buraya koymuşlar. iki artı üç beş eder. Bir de ekler altmış eder. Evet, doğru. Bu da on eder. Onun birini buraya koyuyoruz. beş artı iki yedi eder. Bir de eklersek sekiz eder. En sona aşağıdaki eldeli toplama işleminde hangisi eldelidir? Bunların hepsi eldesiz mi yani? Bir tanesi mi eldeli? Eldeli toplama işlemi dedik. Eldesiz çıktı bunlar. Bir tanesi eldeli o zaman. Tamam. Bak yine aynı şeylerle gelmeyin. Gelmeyin. Bakın. sıfır artı beş dediğim gibi beş ederdi. Bu eldesiz, yani bu doğru. Arkadaşlar bu arada buna neden tik gelmedi? Bakın, aa gelmiş. Bakalım diğerlere gelmiş mi? Aynen gelmiş. Aşağıdaki eldeli toplama işlemi biliyorum. Evet arkadaşlar, bu çıktı şimdi. dokuz artı bir on eder aynen. Biri buraya koyduk. beşi buraya koyduk. Biri buraya koyduk. altı bir de ekledik yedi. Sanırım bu. Aynen sanırım bu. Bitmiştir.